Fatiha. Bismillah. Selamun Aleyküm. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Meded ya Resul, meded ya Sadat, meded ya Destur. Mawlana Şeyh Abdullah Fazla Şeyh Muhammed. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Yani الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle insanları değişik değişik çeşitlerde yarattık. Bazıları siyah, bazıları beyaz, bazıları sarı, kırmızı, huyları da değişik diyor Allah Azze ve Celle. Allah'ın hikmeti istediğini yapar, hikmetini kendi bilir. Bu insanlar kendi aralarında en iyisi kim diye şey yapar. Allah indinde hangisi en iyisi olması lazım olan odur. İnsanların arasında iyi istedikleri şey insanın en çok menfaattır. Allah indinde de takvadır. Takva dedi kötülükten sakınmak, iyilik yapmak, iyi bir insan olmak. O Allah indinde en iyi insan odur. O indinde iyi olan insan, insanlar arasında da iyi olur. Allah indinde kötü olunca insanların yanında istediği kadar adamları olsun, sevenleri olsun, hiçbir fayda olmaz. Çünkü o sevgi menfaat sevgisidir. Allah rızası için sevgi olan başka, menfaat için başkadır. Menfaat için en sonunda menfaat kalkınca ne sevgi kalır, ne hürmet kalır, ne vefa kalır, hiçbir şey kalmaz. Allah yolunda olan, Allah'ın sevdiği insanlar, o iyilikler onda olur muhakkak. Kötülük çıkmaz ondan. Kötü olan Allah Azze ve Celle'nin yolunda olmayan, nefsi için çalışan, kendini tatmin etmek için her şeyi yapan insan, o yaramaz insandır.
Burada terazi Allah Azze ve Celle'nin korkusudur. Allah'tan sakınmaktır. O sakınan insan hiçbir kötülük yapmaz. Sakınmayan insan her türlü kötülüğü yapabilir. Onun için Allah muhafaza etsin. Allah'ın indinde sevilen insan olalım. Başkalarının yanında sevilen insan yaramaz. Bir dakikada bırakır, seni yüzüstü bırakır ya sana zarar verir. Her menfaati olunca o yapabilir. Yani Allah yolunda olan insan hiçbir zaman kötülük istemez, kötülük yapmaz. Çünkü imanı var. Allah benimle beraberdir. Allah beni görüyor. Ne yaptığımı biliyor. Bu imandır işte. İman olmayınca Allah muhafaza etsin. Allah şerlerinden korusun inşallah. Onlardan dünya öyle insanlarla dolmuş. Dünya menfaati her tarafı kaplamış. Allah ıslah eylesin. Allah muhafaza etsin. Amin. Allah tevfik. El Fatiha.